Merhaba. Bu programdaki konuğumuz Türk sinemasının ilk babyface oyuncularından, Yeşilçam tabiriyle kartpostal jönyerimizden Efkan Efekan. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ediyorum.
Hala aynı yakışıklılık, aynı dinçlik uzun yıllar boyu devam ediyor sizde.
Yaşıma göre bilmiyorum.
<laughs> Harika, harika efendim.
<laughs>
Tesadüfler sonucu bir film setine gidersiniz.
Evet.
Battal Gazi diye. Orada Sami Ayanoğlu nurlar içinde yatsın, sizi görür ve çok beğenir. Ve sinemayla ilk tanışma şekliniz bu olduğunu söylerler. Neler hissettiniz sinemayla ilgili?
Şimdi her gencin arzu ettiği, istediği bazı meslekler vardır. Ben de bu mesleğe çok küçük yaşta çok meraklıydım. Fakat bir türlü fırsat bulup da bu toplumun, bu mesleğin içerisine nasıl gireceğimi bilmiyordum tabii. Bir arkadaşımın vasıtasıyla böyle bir çekime davet edildim. Tabii benim için çok fevkalade bir heyecanlı bir olaydı. Orada nasıl film çekiliyor, oyunculuk nasıldır, nasıl oynanıyor, bir rolün altından nasıl kalkılır, bunları böyle seyrederken yönetmenin rahmetli Sami Bey'in dikkatini çekmiş, beni çağırdı. Dedi oğlum sen ne yapıyorsun? Dedi efendim ben talebeyim dedim. Okuyorum dedim. Ha. Bu çok meraklıyım dedim. Çok hevesliyim bu mesleğe girmek. Fakat dedim yani böyle bir arkadaşım vasıtasıyla dedim geldim. Bu çekimleri seyrediyorum. Dedi ki hiç oynamadın mı dedi. Hayır hiç oynamadım dedi. Dedi ki burada güzel bir rol var, oynar mısın dedi.
Tutun şu katili! Canın tatlıysa boyun eğer.
Faruk Genç yeni bir filmi başlamak üzere. Filmin adı tam sizin kartpostal yüzünüze uygun Ölmeyen Aşk. <laughs> Büyük bir, güzel bir şansla Belgin Doruk'la oynuyorsunuz. İlk başrolünüz.
Bu filme başladığım zaman tabii çok büyük bir kadro, çok büyük bir rol. Fakat bana o kadar çok yatkın bir roldü ki. Çünkü musikiyle bütünleşmiş bir hocayı oynuyordum yani. Bir müzik hocasını oynuyordum. Müziği de çok sevdiğim için bu rolün altından kalkacağımı %100 emindim kendim.
Demin ne söyleyecektin merak ettim.
Senin için bir beste yapıyorum.
Ah!
Semra! Vallahi akşam babana söyleyeceğim kızım.
Ne oldu ki dadı?
Yataktan kalkmışsın, ne olacak? A kızım, dün doktor sana bir hafta tam istirahat demedi mi? Yorulursan hastalığın artarmış.
Peki dadıcığım, kızma.
Lütfen Semra Hanım, yatağınıza. Zaten ders de bitti.
Allah'a ısmarladık. Eserinize başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
1960 yılında Lütfi Akad ustamızın Yangın Var filminde tekrar oynadınız. Ayhan Işık'la beraber oynuyorsunuz. Turgut Özatay var ve Leyla Sayar.
Evet, rahmetli Ayhan. Evet.
Siz bir paşa oğlunu oynuyorsunuz.
Evet. Bu filmde ilk defa çekilen eski tulumbacıların hayatıydı. Tabii bizim için bilinmeyen bir olaydı. Tulumbacılar böyle hep mevzu geçer konuşulur ama tulumbacıların hayatı pek bilinmiyordu.
Rahatsız etmiyorum ya.
Estağfurullah. Buyurun Paşazade.
Sizi birkaç defa aradım.
Söylediler.
Ne güzel. Buranın koğuş olduğunu bilmiyordum. Ne kadar güzel. Siz de burada mı yatıyorsunuz?
Her zaman değil, aklıma estikçe.
Beni de takıma alacaksınız değil mi?
Turgut Demirağ, Server Bedi adı altında Peyami Safa'nın yazdığı Cumba'dan Rumba'ya diye bir film çekiyor. Çok iddialı bir film. Oyuncular çok uğraşılarak seçiliyor. Çolpan Hanım işte seçilmiş. Siz de başrolü Çolpan Hanım'la paylaşıyorsunuz. Mürvet Sim, Vahiy Öz hep beraber bu filme başlıyorsunuz.
Çolpan'ın Karagümrüklü Deli Cemile'yi oynuyor.
Evet.
Siz de
Ben orada bir üniversite talebesi oynuyorum. Çok utanan bir genci oynuyorum. Oysa karşımdaki hanımefendi Çolpan İlhan çok büyük bir oyuncu. Kendisini saygıyla her zaman anıyorum.
şüphesiz.
Ve o bir mahalle, yani Karagümrük'ten yetişmiş. O şeyci bir, nasıl dobra erkek, tabii hani bizim erkek Fatma gibi falan böyle o tarzı.
Dobra, erkek kadın tabir ettiğimiz birisi, evet. Otobüste tacize uğrayınca dövüp bağıran cinsten.
Şimdi bu bir aralarında bir aşk oluyor. Yani o kadının o tarafına mı aşık oluyor? O mertliğine mi aşık oluyor? O masum, o kişi şeyli böyle terbiyeli bir insanın da bu tarz birisine aşık olması çok normaldir yani.
Şayanı hayret bir ela. Cemile Hanım, siz roman sever misiniz?
Severim, ne olacak?
Öyleyse bunların arasından beğendiklerinizi seçin. Ah, ah!
Baksana sen bana. Daha iyice tanışmadık. Bana bu mahallede Deli Cemile derler. Ben adamın yuvasını fena yaparım sonra. Demin arkadaşlarınla bütün konuşmalarınızı duydum. Arkadaşın Sabri'nin Şaziye'ye yaptığını bana yapmayı kurdunsa aklına şaşarım ben senin. Sen de benim hoşuma gidiyorsun ama böyle budalalıklar yaparsan gözümden düşersin.
Affedersiniz, kendimi tutamadım. Dehşetsiniz vallahi.
Süha Doğan, Gönülden Gönüle diye bir film çekiyor. Film, Türkan Şoray, Leyla Sayan ve siz. Çok büyük bir bestecimiz, çok genç yaşta ölen bir bestecimiz, 33 yaşında kaybettiğimiz Şevki Bey'in hayat hikayesi, Paşa Kızı Nalan'la olan aşkı.
Şevki Bey'in hayatı.
Film iki dönem birbirine flashbacklerle yürür.
Evet.
Siz iki rolü oynarsınız, torununu da oynarsınız Şevki.
Evet. Hem Şevki Bey'e oynadım, hem torununu oynadım.
Şevki Bey'in sevdiği kadın Türkan Şoray, torununun sevdiği kadın da Leyla Sayar.
Evet. O film benim için çok büyük bir filmdi. Çünkü Türk musikisinin böyle duayenlerinden, temel taşlarından birisi merhum Şevki Bey'in hayatını oynamak çok kolay bir şey değil. Onun eserlerinin hepsini okuyacağım, bütün eserlerin hepsini meşk ettim ve geçtim. Ve tambur olayıyla hem okuyup hem çalmak biraz kolay değil, zor bir olay. Yani çünkü hem tambur çalmayı bilmiyorsunuz, hem şarkı söylemeyi bilmiyorsunuz. Olduğu zaman çok farklı. Ama ben şarkı söylemeyi biliyorum. Ama ben tambur çalmayı bilmiyorum. Oysa nasıl çalacağını tambur çalan bazı çok büyük hocalar rica ederek onlardan mızrapla ve tellerin şeyi arasındaki bütün şeyi, nameleri de yapmaya çok gayret ediyorum.
Sevgilim, gelmeyeceksiniz diye öyle korkmuştum ki.
Korkmayın. Bundan böyle sizi ne üzeceğim ne de bekleteceğim. Zaten bu oyuna bir son vermek için geldim.
Anlayamadım, ne gibi?
Haklısınız, anlayamazsınız. Belki ömrünüzce de anlayamayacaksınız. Ama siz bu dersi hak etmiştiniz.
Nazan.
Evet. Konakta o gece Neşet Beyefendi'ye karşı yapmış olduğunuz küstahlığı gördüğüm zaman karar vermiştim. Mevkinizi, kimin nesi olduğunuzu hiç düşündünüz mü? İsterseniz ben söyleyeyim. Zengin sofralarına çanak tutan basit bir çalgıcı.
Nuri Akıncı Benim Küçük Meleğim isimli filmi çekiyor. Siz de oynuyorsunuz. Neşe Yulaç, Ahmet Tarık Tekçe, Salih Tozan ve bir yıldızımız var. Çocuk yıldızımız. Parla Şenol efendim. Bu filmin ilginç taraflarından birisi de Nuri Akıncı bizim değişik yönetmenlerimizden birisi. Bir sürü filmin içinde ikinci film çekmişti Nuri Akıncı.
Çok beyefendiydi, rahmetli, çok.
Bu filmin içinde de <laughs> çekilen bir ikinci film var.
Onları yapıyor. Yapıyor.
Siz Parla Şenol'la bu filmde de oynadınız. Filmin ismi Noel Baba. Rüya sahnesi çekiyorum diye çekilmiş. Daha sonra Nuri Akıncı diğer 4-5 filmden bir arada çektiği sahneleri toparlayarak 5 Hikaye adı altında oynadı.
Oradaki sahneleri tabii yapmış.
Onun için senden daha kötü durumda bulunanları düşünerek hareketinde ölünmez. Ama bu demek değildir ki insan hiç üzülmez. Sadece...
Yoksa... Anne, anneciğim!
Dur.
Anne, anne demek istiyorum, ne olursun babacığım, beni anneme göreyim.
Onu rahat bırakalım Fatoş. Artık elimizden hiçbir şey gelmez.
Benim canım babacığım, ne olursun beni anne yanına götür, onu son defa görmek istiyorum.
Sakin ol yavrum, söyle bana. Sen de bir tek etmesini ister misin? Bunu yapabilir misin, söyle. Hadi yavrum, gidelim.
Siz Metin Erksan'la da çalıştınız. 1961 yılında Mahalle Arkadaşları isimli filmde bir İstanbul'un eski mahallelerindeki candanlığı anlatan filmdi. Orada çok ilginç bir tipleme yaptınız. Siz kaptan rolünü oynadınız.
Şimdi Metin abi Türkiye'de 5-6 tane çok büyük yönetmen vardı o devirde. Onlardan bir tanesiydi. Çok beğendiğim, çok takdir ettiğim. Ne zaman ki bu rolü bana teklif ettiği zaman şaşırdım. Bir, Türkiye'nin en büyük yönetmenlerinin karşısında oynamak bir oyuncu olarak kolay değil.
Nasılsın Türkan?
Bildiğin gibi.
Fazla beklemedin değil mi?
Yo, hayır. Yalnız şimdi fazla kalamayacağım. Babamın yemini bir an evvel götürmem lazım.
İyi ama zaten seni 40 yılda bir görüyorum. Bu da bu kadar az olursa sonra ne yaparız?
Haklısın, fakat elimden ne gelir?
Biraz geç gidersin, olur biter, senin elinde bu.
Böyle konuşma, seninle beraber olmayı ben istemez miyim?
İstersin, istersin ama bak bir çaresini bulamıyoruz işte. Bu iş böyle sürüp gidemez Türkan. Evlenmemiz gerek.
Osman Seden Kemal Film. Kadrolu elemanı gibi oldunuz Kemal Film. O kadar çok Kemal Filmli filmler yaptınız ki.
Çok.
Birbirini devam eden filmler. İlki Osman Seden'in yönettiği Ne Şeker Şey. Sizin başrollerden sonra ikili jönlü tabir ettiğiniz filmlerinin ilk örneği.
Evet. O zaman öyle bir olay vardı ki eğer ki beklerseniz hep başrol oynayacağım diye. Hayat o kadar zor ki, yaşantı o kadar zor ki. Çünkü evlisiniz, iki tane çocuğunuz var, bir geçim standartınız olacak. Onu elde etmeniz o kadar zordu o zaman. Alınan paralar çok astronomik, bugünkü gibi büyük paralar değil. Ve mecbursun yani bir ay oturmak bile imkansız. Yani gelen olayları mecbursun değerlendirmeye. Oynamayanlar var da oynamayanlar ama kendi demek ki yan gelirleri, imkanları vardı. Biz bunları da biliyoruz.
Evet.
Ama biz mecburduk oynamaya.
Babanızın kitapları mı?
Babam İngilizce bilmez ki, benim kitaplarım.
Ya, Erskine Caldwell, çok severim bu yazarı.
Odamda en yeni kitapları var, isterseniz getireyim.
Zahmet etmeyin, nasılsa daha buradayız. <laughs> Olur şey değil, çalmayalı parmaklarım durmuş. Beceremiyorum.
Halbuki ne basit.
Belki beraber tecrübe etsek?
Tabii, buyurun.
Adanalı Tayfur.
Evet.
Evet, Zafer Davutoğlu'nun yönetiminde Öztürk Serengil bu sefer o başrolünü geçti. Yepyeni bir tip oluşturuldu. Onun bu tip oluşturduğu filmde siz de varsınız. Ve sinemamızın o yıllarda yeni oyuncusu, en büyük daha sonra şarkıcılarımızdan birisi, süperstarımız da var. Ajda Pekkan'la da birlikte oynadınız.
Var tabii. Tabii.
Ahmet Tarık Tekçe de var.
Rahmetli de.
Evet, Adanalı Tayfur bir tip oldu.
Şimdi Öztürk Serengil rahmetli gerçekten çok büyük kabiliyet. Yani çok büyük daha da haktan esprileri olan fevkalade bir sanatçı. O da çok büyük çileler çekmiştir biliyor musunuz sinemada? Ki çok yakın arkadaşlar biri. Yani biz tümüyle o devirde hepimiz büyük zorluklar çektik. O böyle bir rolleri, Osman abi ona çok güzel bu rolleri yazdı. Fakat tabii bunun dublajı da çok önemliydi.
Tiyatro Mücap abi Öztürk'e o kadar güzel oturdu ki sesi.
Mücap Ofluoğlu,
O kadar güzel esprileri. Yaşa der mesela. Ya kelaj der mesela.
Kelaj,
Bunlar o kadar güzel oturdu ki Mücap abinin yapmış olduğu bir olaylar. Bunu rahmetli Öztürk de her zaman söylerdi zaten. Yani izah ederdi.
Badem Şekeri diye Osman Seden devam ettirmeye karar verdi.
Evet.
Onun jeneriği çok hoştur. Şöyle merdiven boyunca bol bol büyük fotoğraflar var. Ta Osmanlı döneminden başlayan bir kan davası.
Osmanlı devrinden gelmiş. Evet. İki ailenin birbirine olan şeyleri.
Fikret Erkan, <laughs> Fatma Girik, Türkan Şoray, siz, Suzan Avcı. Hepsi beraber film çekmek çok keyifli olması lazım.
Zaten Osman abi ilk defa Türk sinemasında bunu şey yaptı.
Büyük kadrolu film.
Üç kadroyu bir filme koydu.
Yani rahatlıkla üç kadro çekilebilecek.
Üç kadroyduk yani. Diğer şirketler şaşırıyordu yani.
O dönemlerde ikna etmek de çok zor bu kadar kişiyi bir arada tutmak için.
Ama Osman abi rahmetli çok büyük bir insan.
Sinema dehası tabii tabii.
Çok kaliteli bir insandı. Ve Osman abi sanatçı grubu çok seviyordu yani. Çok tonton bir insan. Sonra insanlık tarafı çok güzeldi yani. Osman abiyle hayatımız geçti. Osman abiyle dünyamızı beraber şey yaptık, yaşadık senelerce. Allah rahmet eylesin.
Bunları çok iyi yakalıyor. Beş Şeker Kız diye bir film daha var.
Çok.
Fatma Girik. Bak Beş Şeker Kız'ı sayıyorum size.
Tabii. Tabii.
Fatma Girik, Leyla Sayar, Sevda Ferdağ, Sevil Candan, yani Candan Sabuncu şimdiki ismiyle Selma Güneri.
Evet.
Hepiniz aynı kızı. Edison da sizin ikili jönlerden çevirdiğiniz filmlerde diğer jön arkadaşınız. Siz aynı kıza aşık olursunuz ama sonunda siz karar verirsiniz o beş kızdan bir tanesini seçmeye.
Muhakkak.
Size hangisi? <laughs> Leyla Sayar mı?
Leyla galiba.
<laughs> Bu filmler çok sevildi.
Leyla da çok güzel bir insan, güzel güzel kardeşim benim, güzel arkadaşım.
Çok. Sinemada en güzel yüzlerden birisi. Evet, gerçekten.
Benim sinemada hiçbir arkadaşımla gerek benden büyük olsunlar, gerek benden küçük olsunlar, hiç kimseyle bir problemim olmamıştır.
Canım benim, seninle ne kadar iftihar ettim. Bilsen ne kadar seviyorum seni Şükran. Ne olur kırma beni, yalvarırım bekle. Evlenelim artık. Her istediğini yapmaya hazırım. Şükran, hadi bir karar ver artık.
Ekmekçi Kadını çekiyorsunuz, kapılar kırılıyor.
Evet.
İnsanlar bu filmi seyretmekten perişan hale geliyorlar. Neredeyse mendil dağıtılıyor filmde. Türkan Şoray, İzzet Günay, Kadir Savun, Kenan Pars ve siz.
Evet.
Türkan Hanım sizin anneniz oynuyor ayrıca filmde.
Evet.
Türkan Hanım iki rol yapıyor. Bir anneyi zor duruma düşmüş, bir de kızını oynuyor.
Evet.
Kenan Pars da her zaman gibi kötü adam. Sizi de yetimhaneden alıp büyütmüş Kadir Savun bir avukatsınız, genç bir avukatsınız.
Amcacığım.
Eski bir arkadaşımın ailesi oğlum.
Memnun oldum efendim. Amca bey, bak bakalım şöyle kim var karşında. Meteliksiz bir avukat diyeceksin ha! <laughs> Koskoca Batı mensucatın hukuk müşaviri. Görme amca, dün gece tanıştık Cevat Bey'le. Kibar, filinta gibi bir adam. Kızı tavsiye etti beni. Ayda 4000 lira maaş, üstelik prim, ikramiye caba. Canım benim, canım. Hanımefendi bilmezler ama bu at uğurumdur benim. Ne zaman öpüp okşasam Allah'ın yardımıyla her işim olur. Geçmişten kalan tek hatıram bu. Amcam bana bu atı annen almıştı diyor. Bu anlattıklarımla üzdüm sizi galiba, affedersiniz.
Beni Osman Öldürdü, Türkan Şoray, İzzet Günay, Muhterem Nur'la çalıştınız.
Ben Efkan Efekan. Sizlere müsaadenizle Beni Osman Öldürdü filminin güzel yıldızı Türkan Şoray'ı ve kıymetli arkadaşım İzzet Günay'ı takdim etmek istiyorum. Bu filmde ayrıca...
Yo, bırak! Sevgili seyircilerimiz onları teker teker tanısınlar, değil mi?
Tabii. İşte buyurun.
Şakayla karışık Sadri Alışık filmini çevirdiniz. Orada Sadri Alışık, Ajda Pekkan, Filiz Akın, Vahi Öz var.
Evet.
Orada da Sadri Alışık'ın arkadaşını oynadın.
Evet. Şöyle cinayet filan.
Oho, 50-60 tane falan oldu. Ben öldürdüğüm adamın sayısını bile bilmem ben, unuttum vallahi. Vallahi.
Bravo, bravo.
Ya soygun? Soygun? Ben her sene Amerika'ya giderim. O Chicago'da filan bankalarda ne varsa hepsini cebe. Konuşsana ulan deve.
Öyle öyle. <laughs> Tam aradığımız adamsın.
Eyvallah, evelallah anladık ama yani sizin dalganız nedir? Söyleyin de biz de neşemizi bulalım. Oturun be, oturun lan. Sen de otursana Ayba.
Sadri Bey'in bir dramı vardır. Hırsız diye bir film. Burada Fatma Girik vardır, Muzaffer Tama, Semih Sezerli.
Babam gelmeden seni bir göreyim dedim.
Ya bu herif hiç yalnız bırakmayacak mı seni?
Bir daha babama herif dersen...
Canım, ya bana baksana sen! Dün gece kaç saat uyudum diye sorsana! Gözümü bile kırpmadım sabaha kadar. Ya, Allah'tan bu vardı da sabaha kadar dertleştik.
Çek şunu suratımdan, çek dedim!
İşte bununla ya! Babana bizim hakkımızda bir şey söyledin mi?
Çıldırdın mı sen? Daha dün bir, bugün iki.
Ama ben heyecandan ölüyorum.
Öyle şaşkın şaşkın peşimizden gelirsen, heyecandan değil, babamın elinden öleceksin.
Yavaş yavaş sinemadan uzaklaşıyorsunuz. Kızım Duymasın, Zehirli Çiçek gibi bir iki film, Şenol Günleri gibi film yaptıktan sonra sahneye çıkıyorsunuz. İlk sahneye çıkanlardansınız. Ve 1974 yılı tekrar bir film çekmeye karar veriyorsunuz. Hoş geldiniz diyeceğiz size ama sinemada ölüyor. 80'li yılların ortalarında video tekrar hayata girince film çekimleri hızlanıyor. Siz de Usta komedyenimiz Zeki Alasya'nın yönetmenliğinde Yanlış Numara diye bir film çekiyorsunuz. Zeki Alasya, Metin Akpınar, Leyla Soner, Tulu Çizgen, bir tarihi eser kaçakçılığı.
Evet. Onların yapmış olduğu bir filmde oynamak benim için bir şereftir. Yani.
Ne kadar içten söylüyorsunuz, ne kadar güzel.
Tabii yani onlarla beraber oynamak hoş, onlarla beraber sohbet etmek hoş, gülmek denen bir olay var, bir deşarj olmak. O ne kadar güzel bir şey. O yüzden bundan mahrum olan insan hiçbir zaman mutlu olmaz ki. Yani gülmek çok güzel bir şey.
Çok güzel.
Ve bunda Metin Akpınar'ın ve Zeki Alasya'nın ne kadar büyük kabiliyet olduğunu bütün topluluk her zaman görmüştür.
Hülya Avşar'la gene kardeşiniz Ümit Efekan'ın yönetmenliğinde Öğretmen Zeynep diye bir film yaptınız.
Evet.
Bu film Bülent Bilgiç, Kuzey Vargın'da var. Çok hoş bir mafya babasını oynarsınız.
Evet, orada Ümit'ciğim dedi ki abi dedi sen böyle bir roller oynadın yani duygusal, romantik, müzisyen, şu, bu. Ama bu filmde ben dedi senden bir şey rica ediyorum dedi. Öyle bir mafya babası gibi böyle bir rol oynar mısın dedi. Düşündüm taşındım, niye olmasın dedim.
Pek genç, pek de güzelmişsin. Doktor Semra Hanım'ı çok sever, çok güvenirim. Meseleyi anlatmıştır.
Evet, anlattı.
İyi kötü herkese sözümüz geçer. Ama oğluma karşı aciz kaldım. Tek oğlum, her şeyim, şehzadem. Canını yakamıyor, icap eden cezayı veremiyorum. O da biliyor bunu, bildiğini okuyor. Aklı fikri kızlarda, eğlencede. Gizli gizli kumar da oynuyor. Oysa okumasını, ciddi, iliği kemiği dolu bir adam olmasını istiyorum.
Sizinle çok keyifli anlar geçirdik.
Aman efendim, aman efendim.
Bütün sinema Düşler Şatomuzun kahramanlarıydınız.
Aman efendim.
Efendim ağzınıza sağlık.
Aman sağ olun, var olun.
Ne ettiniz de geldiniz. İyi ki varsınız efendim.
Size minnet ve şükranlarımı bildiriyorum. Sizi yürekten tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yani Türk sineması Yeşilçam olarak, yani bunu hatırlamanız, ben hiçbir şey, yani bunu söyleselerdi belki çok seyrettim tabii yani sizin çekmiş olduğunuz şeyleri.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Fevkalade bu kadar nezih, bu kadar güzel anlatımlı, bu kadar toplum tarafından o kadar güzel seyredilen bir yapıt ki bu. Benim gördüğüm kadarıyla. Tabii ben de herhalde sıramı bekledim. Bugün geldi, ne mutlu bana. Aa, canım benim.
<laughs> Ağzınıza sağlık.
Canım benim.
İyi ki varsınız efendim.
Hayatım.
Çok teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyorum.
Hayatımda ilk tanıdığım
Bizi seyreden bütün dostlarımıza, bütün hayranlarıma, bütün arkadaşlarıma, bütün seyircilerime, bütün kalbi sevgilerimi, duygularımı lütfen kabul etsinler. Çok teşekkürler ederim. Yaşıyorum, varım, yarım bir yokum olabilir.
Her zaman yaşayacaksınız gönlümüzde.
Her zaman iyi olalım, mutlu olalım. Her şey Türkiye'miz için. Sizler için, bizler için. Sağ olun, var olun, teşekkürler ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Bir dahaki programda görüşene dek hayatınız Türk sinemasındaki filmler gibi toz pembe ve mutlu sonlu geçsin.